Fatih Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar efendim, merhaba.
Geçmiş olsun diyelim öncelikle.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Mükemmel bir sahne performansı her zamanki gibi.
Sağ olun, teşekkürler.
Bizi de kırmadınız, dinlenmeden direkt kameraların önüne karşısına geçtiniz.
Evet, çok terledim, bir üstümü değiştirdim.
Hı hı.
Artık eskiler yok gibi atlet falan giyiyorum. <laughs>
Yılbaşı da yaklaşıyor. Öncelikle bir yılbaşı mesajı alırım sizlerden.
Evet.
Daha sonra röportajımıza başlayalım.
Evet. Ya her sene söylüyorum ama önemli olan yeni yılda her şeyin başında sağlık. Bir kere sağlık olmazsa hiçbir şey olmuyor. Çok sağlıkla ilgili aslında her şeyden daha çok sağlıkla ilgili sınavlarımız oldu. O sınavları da inşallah bu yeni senede, yeni gelecek olan iki bin yirmi dört senesinde çok e, böyle sağlıkla karşılayalım, sağlıkla geçirelim diye umut ediyorum. En başında o. Ondan sonra tabii ki ekonomimizin düzelmesi, <laughs> Türkiye'miz için güzel günlerin gelmesi, Türkiye'deki yaşayan insanların, zor durumda olan insanların güzel yaşamasını gönülden diliyorum. İnşallah huzurla, mutlulukla yeni seneyi karşılarız.
Mükemmel.
Hemen Fatih Bey şunu da sormak istiyorum. Yeni bir bomba geliyormuş. Yeni bir hit geliyormuş.
Evet.
Lili tarzı diyelim.
Lili, Lili tarzı değil işte.
<laughs> Değil mi?
Vallahi değil. Ee, çok farklı bir şey oldu bu şarkı, çok güzel. Şimdi şarkıya ilk önce ben inandım. Sevgili Özlem Güneykaya yaptı. Ee, çok güzel şarkıları var biliyorsunuz onun. Ee, bayağı oldu. Hatta bunu sevgili Mert Slim'den de, yani Mert'ten de sakladım. beş altı ay sakladım. Sonra şarkıyı bitirdik Fatih Ahıskalı'yla. Mert'e dinlettim. Şarkıyı dinlemiş olmasına rağmen bu şarkı ne güzel. O zaman beğenmemişti. <laughs> Şimdi Allah'ım nasıl bir şarkı? Farklı bir şarkı. Çok böyle damar mı diyeceksiniz? Hayır. Ama çok güzel bir şarkı. Günümüz e, hani gençlerin ve benim e, sizlere sunabileceğim güzel şarkılardan, şarkılardan biri. Artık onu da dinleyin lütfen yani.
Klipte olay olacakmış. Amerika'da çekilecekmiş galiba.
Vallahi klipte çok güzel, çok önemli yönetmenlerden teklifler geldi. Fatih çekelim dediler. Bu arada böyle bir Hollywood'dan arkadaşlarımız falan var, yapımcılar falan tanıyoruz. Allah'ımıza bir şükür olsun. Onun için böyle isim falan vermiyorum, hava atmıyorum. Gerçekten tesadüfen tanışıyoruz, öyle bir şey oluyor. Gelip çekelim falan diyorlar. Hatta Avrupa'da da var. Yani kısmet nasıl olur bilmiyorum ama iki bin yirmi dörtte artık güzel bir şekilde gireceğimi ben kendi adıma söyleyebilirim.
Şarkılar anlamında da bu kadar artık ara vermeyecek misiniz iki bin yirmi dörtte?
Yok, vermeyeceğim. Çok şarkı geliyor. Şarkı iki üç ayda bir şarkı çıkaracağım. Şarkı artık insanlar beni zaten ee, yani hadi hadi'nin üstüne çıkamıyorum. Çünkü öyle bir şarkı oldu ki on beş sene. on beş sene oldu bu şarkı.
Evet.
Ee, onun üstüne çıkamıyorum. Çünkü hadi hadi gerçekten kötü. Beni geçen bir şarkı oldu. Ee, onun üzerine çok güzel şarkılar da yaptım. Ona rağmen e, devam ediyoruz. Şükür gidiyoruz. Ama yani benim yapmak istediğim şeyler vardı. Size daha önce söylemiştim. Yani televizyonda var, sinemada var, hatta tiyatroda var.
Sinemayı soracaktık biz de.
E, sinema mutlaka istiyorum. Yani inşallah sevgili Atay'ı bekliyorum.
Sinemada mafya babası rolü teklifi geldi ama kabul etmediniz diye biliyorum.
<laughs> Çok, çok mafya babası geldi, uzaylı geldi.
İmam geldi.
<laughs> Hey, İmam geldi, doğru. İmam da geldi bana. Ee, O film benimle ilgisi yok. Benimle ilgili olmadı. Filmle ilgili olmadı.
Ezan okumuş.
O çünkü çok değerli bir senaryoydu.
Ezan okumuş.
O çok güzel bir senaryo. Bakanlıktan izin alınmış bir senaryoydu. Bayağı oldu ama bayağı oldu onu. Ee, şimdi onun üzerine başka şeyler. E, uzaylılar, ben ondan en çok ona şaşırdım. Uzaylı gelmişti <laughs> bana.
Sen sor.
Çok enteresan.
Şey de ben e, yok estağfurullah, olmuyor şey efendim.
Benziyor mu uzaylıya? <laughs> Biraz belki.
Affımıza sığınarak hani hafızamızı tazelemek amacıyla soracağım.
Estağfurullah.
Şimdi birçok sanatçımız ezan okumuştu. Mahsun Kırmızıgül, Bülent Hanım.
Evet.
Siz okudunuz mu? O, e, okumak ister miydiniz?
Yok, dua okudum. Benim filmimde dua okuyorum, haca gidiyorum sadece. Öyle bir şey yapıyorum. Dua, dua okudum ama ezan okuma gerekirse rol icabı
Ama karnın ışığını açsana.
Aha.
ne derse rol icabı e, olursa okurum. Yani hayır, hayır.
Makamlarda bir sıkıntı yaşamam diyorsunuz tabii.
Yani zaten benim eğitimim Türk sanat müziği eğitimi oldu.
Evet. Tabii ki de.
Sabah makamı e, öyle bir şeyle okurum yani.
Hı hı. Son bir tane alayım.
Ne olursa.
Şey, şeyi de soralım efendim, şimdi sinema demişken e, ha, ünlü e, ünlü sanatçıların hayatları film oluyor.
Evet.
Biz de baktık mesela e, şeyin e, Müslüm Gürses'in filmi vardı. Daha sonrasında Bergen filmi çekildi.
Evet.
Şimdi Fatih Ürek filmi gelse, kendi hayatınızın belgesel yapıldı.
<laughs> Yok daha.
Olur mu? Çünkü hayatınız, çünkü bir önceki röportajımızda şunu söylemiştir. Çok fazla dolandırıldığım oldu. Ben çok temiz kalpli bir insanım.
Yo, ama bunu saklamadım. Ben seyirciyle her şeyi paylaştığım için, yani dinleyiciyle, seyirciyle her şeyi paylaştığım için saklamadım hiçbir zaman bunu.
Aha.
Ee, ama benim şu anda Fatih'in hayatı falan değilse bence çok erken bir şey. Aslında bir dijital kanal geldi. Bana böyle bir şey yapalım, yazalım, belgesel gibi bir şey yapalım dediler. Çünkü çok renkli ve çok enteresan bir hayat yaşamışım. Ben bile nasıl geçtiyse, nasıl geçti habersiz var ya şarkı gibi. Ee, ama o daha erken galiba ya. Yani bunu biraz erken bir haddimi bilmek zorundayım. Ee, Bülent Hanım yapıyorlar mesela, onun bitmesi lazım. O da çok derin bir iş. Çok derin bir iş. Nasıl olacak bilmiyorum. Ee, insanlar merak ediyorlar ama sosyal medya varken artık hayatları yani yazılmasına, film çekilmesine gerek yok ki maşallah. Artık elinde tablo, hoş geldin abla. <laughs> Böyle oldu insanlar artık yani. Bu telefonda bütün hayatları görüyorsunuz. Bir de ben onu hiç sevmem biliyor musun? Bütün hayatını telefona çek, evine çek. Bu çok kötü bir şey ya o. Yani ne bileyim ben. Ha evet, bir belgesel çekilir, anlatılır tamam da ama her daim telefonda, sosyal medyada yani ben biraz makas.
Özel hayatın gizliliği mi diyorsunuz biraz da?
Evet bence ya ama yani çocuklar küçüktü. Sen sen daha önce bile küçüktü yani böyle değildi.
Evet.
Biraz fazla mı eksajere oldu bu hayatlar? Yani bana öyle geliyor. Benim mesela beni takip eden e, takipçilerim, sevenlerim benim mesela yemek koyuyorum yani ben. Ben aslında çok güzel yemek kendim yapıyorum, koyuyorum diye düşünürken bir kere koydum, çok azarladılar beni, bir daha da koymadım. Yani mesela bu böyle olması zorunda. Bunlar yemekte koyuyorlar, başka bir şey artık yatağa da girdiler. Ama yani maşallah.
Evet. Son olarak şunu da sormak istiyorum. Mafya babası rolü gelmişti ama Fatih Ürek nasıl racon keser?
Ha. Ben öyle bir keserim ki abi. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz Fatih.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sorsaydık, çok affedersiniz. Şarkıyı sorsaydık. Şarkıda sizce ilk yorum yine Demet Akalın'dan gelir mi? Biliyorsunuz her zaman yorumları.
Önemli değil. Önemli değil. Hiç önemli değil. Sağ olsun yapıyor. Yapsın, hiç önemli değil. Bir şey.
Bugün de Bülent Hanım'la birlikte aynı sahnede paylaşacak, paylaştınız keza.
Evet.
Paylaşacaksınız da sahneyi.
Neyi paylaşacağız? Sen de söylemek istiyorsun. Çabuk söyle. <laughs>
Bülent Hanım'ı gördünüz mü? Kendisini ziyaret ettiniz mi? O da biraz kendisi de biraz rahatsızlanmış da ondan dolayı sordum.
Yok etmedim. Ben çünkü hayır, sizi gördünüz. E, biliyorum rahatsız olduğumu duydum da biz de Haluk'la konuştuk. Şimdi biraz rahatsız dedi. Ben şimdi biraz daha dinleyelim çünkü bak size kazağımı değiştirdim çıktım.
Bülent Hanım programına katılacak mısınız peki yoksa programına?
Yok. <laughs> Gideyim. Gideyim. Bir tane film başlamış, onu seyredeceğim. <laughs> Yok çok zaten çok kalabalık. Nasıl seyredeyim yani?
Evet, evet.
Yok eve gideyim ben. Evim de şurada hemen. Hemen orada. Hemen.
Peki, teşekkürler efendim.
Çok teşekkür ederiz. Çok
Çok sağ olun.
Sizi seviyorum.
sağ olun.
İyi yıllar.